Bilirsin.
Falan yüklediler.
Köylerde herkes lakapla şey eder.
Oradaki aradı, yaptıracak kişi aradılar.
İleriden, büyüklerden geldiğine göre
O da demiş ben şimdi şu an değil, baharına göre ayarladıydım, maddi durum demiş.
kendini falanca dediğin zaman yok. Falançının oğlu mu?
Ondan dolayı baharında.
İsmen. Şimdi soy isimler çıkınca soy isminden tanışılıyor.
İleride işte aramıyor. Öyle duydum ben ya sana da oduncu.
Daha önceden Delamadoğlu, Filik, Selendoğlu, Binbaşoğlu, Hacı İbrahimoğlu böyle zenginlerden, Kamışlardan
O gün hemen başlatacağız diyorlardı ona göre. Odunları kıydırdık.
Öyle.
veyahut diyelim Dümenlerden böyle bunlardan gelirdi.
Şey yap.
Ama şimdi soyad çıkınca soyadıyla anılıyor.
Bülent şey Levent Levent.
Bize derlerdi Sarıoğlu adı.
Kırılmıştı kapılmaya.
Ha.
Dedem Sarıymış.
Bir şey olmaz şimdi. Madem sobayı yakarken boğaçıyla.
Sarıoğlu gil derler. Başka bir şey olarak köy hayvancılık, çiftçilik ve ekiciliğiyle geçinip temin eden bir kişiler. Kendi haliyle kepeğini köpeğini denk gelirip en sonunda bu emeklilik olunca %95 emeklidir köyde.
Sen Yıldız biliyorsun peşini. Ben kavakta senden Yılda götür artık. Kavakta yanaştıktan
%5'i vardır emekli olmayanlar. Emekliler de kendi halince bağ, bahçe, ev, kır, bayır halledip gidiyor işte.
Yayına göre alırım ben gidenleri. Hemen
Diyeceğim şeyler bunlar işte köy yerinde. Olduktan sonra tavuğun, köpeğin, hayvanın her şeyin olur.